Elazığ'ın Ağın ilçesinde şiir ve türkü etkinliği gerçekleştirildi.
Doğudan batıya, aktan karaya, yurdumun bekçisi Aslan Mehmet'im. Bedenin siper Anadolu'ya, şehidim, aslanım, canım Mehmet'im.
Ağınlı emekli öğretmen Ahmet Samur'un organizasyonuyla Ağın Belediyesi'nin gerçekleştirdiği etkinliğe Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, Ağın ilçe sakinleri ve ilçe dışından gelen vatandaşlar da katıldı. Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, amaçlarının Ağın kültürünü yaşatmak olduğunu söyledi.
Güzel geceyi öncelikle tertip eden Ağın Kültür Elçisi Ahmet ağabeyimize sonsuz teşekkürler. Bundan bir ay önce geldiğinde böyle bir fikri olduğunu bize e, takdim etti. Biz de Kaymakam Hanım'la görüştük. Uygun olacağı kanaatindeyiz. Ve çok mutlu olduk. Bu gecenin Ahmet abinin dediği gibi ne bir konser ne bir eğlence, tamamen Ağın kültürünü, şiirlerini ve türkülerini yansıtmak.
Etkinlikte türküler ve şiirler seslendirildi.
Kışlanın önünde redif sesi var.
İlimiz Elazığ, ilçemiz Ağın. Otuz pare köyüz aynı toprağın. Terk ettik sırayı hep darmadağın. Senede bir olsun hep kaynaşalım.